Kaç lira diyor? 3 lira mı diyor? Ay, saat 6'ya kadar açık. 3 lira iyiymiş. 3 lira bir şey değilmiş ya. Her yere para veriyorsunuz burada. Her yere. Allah'ım çok dikkatli olun. Herkese para vermeyin. 5 lira 10 lira 5 lira 10 lira diye gidiyor yani. Bu neymiş? Türbeymiş burası. Şöyle tepeye çıktık. Yeraltı. Bir alt katta bilet kesilecekmiş. Böyle güzel bir kapıdan aşağı iniyoruz. Biletler aşağıda diyor. Yine ben yerin kim bilir kaç kat altına ineceğim. Nereye geldik böyle? Kimse yok mu? Allah Allah. Kimse yok mu?
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk. Ben diyorum yanlış bir yere mi geldim acaba?
Buyurun. Yok efendim, buyurun.
Buraya içeri gireceğiz değil mi?
Geçebilirsiniz. 7 kat, bir katımız 6 kat daha var aşağıya kadar. 3 tanesi buna benzer büyük kat. Esasen bu 3 büyük kata iniyorsunuz. Bunların hepsi birbiriyle mağaralarla bağlı vaziyette.
Aha.
Mağaralardan geçerken de kenarda küçük katları, kayadamları görüyorsunuz. Son diğer küçük katları kayadam şeklinde.
Ne görüyoruz onu anlayamadım. Ha, katları. Şey gibi, bu derin kuyuya gittik. Orası gibi mi? Farklı mı?
Tam orası gibi değil. Burası yeraltı evi. Yeraltı şehrine göre daha geniş tüneller.
Aha.
Kat bakımından ama daha az.
Arkadaşlar Temenni Tepesi'nde 6 katlı yeraltı şehri görmüştük ki burası da yaşamın olduğu yeraltı apartmanı diyebiliriz değil mi? Doğru söylemiyorum.
Apartman diyebilirsiniz. Ev diye geçer.
Zamanındaki bir apartman diyelim.
Evet, geniş aile apartmanı diyelim.
Geniş aile apartmanmış arkadaşlar. Şöyle ben etrafı göstereyim size. Ve buradan aşağıya doğru ineceğiz. Ve aşağıya merkeze iniyormuş burası arkadaşlar. Biz yukarı çıkmıştık ya biraz önce. Şunları da göstereyim. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim, iyi günler.
Sağ olun. Böyle mi yapacağız? Ay. Buradan iniyoruz arkadaşlar.
Buradan inebilirsiniz.
Böyle. Burası yeraltı şehri değilmiş. Burası yeraltı apartmanıymış. Aa, buradan iniliyor. Çok güzel. Bu şekilde aşağı iniyoruz.
Ay çok güzel. Ben tam anlamamıştım ne olduğunu ama şimdi anladım. Böyle tünellerle aşağıya odalara iniyoruz arkadaşlar. Şimdi anladım. Odalar. Ah, yatak odası. Çok ilginç. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Odalara. Burası bir yatak odası. Ama şuraya çıkalım. Burası bir avlu. Ve burada da halen şu an yaşam var. Bakın, hem de bayağı bildiğiniz gerçekten yaşam var. <laughs> Çok tatlılar. Siz ne yapıyorsunuz burada? Onların da tünelleri var arkadaşlar, bakın. Orada devam ediyor orası. Yani eskiden düşünün, yüzyıllar önce şurası yine ağırmış. Yine şu zamanda da burası bir ağır. Çok iyi. Burası yeraltı şehri değil, burası yeraltı apartmanı. Yani yaşam var. Buradan devam ediyoruz. Ay düşüyordum. Ay düşüyordum vallahi. Ay felaket düşüyordum arkadaşlar. Bu tarafa da çıkalım. Buraları hepsi ayrı bir ailenin odasıymış. Kayıp da mı? Çok ilginç. Ve bu eşyalar biraz önce bilet aldığımız arkadaşın evi. Gerçekten evi. Akrabaları yaşıyormuş. Wow. Arkadaşlar. Aman Allah'ım. Ay buraya iyi ki gelmişim. Çok güzel. Ya 3 lira para verdik. Şuraya bakar mısınız gezdiğimiz güzel yerlere? Of. Burası balkonları. Mağaralar. Çilek galiba. Şunu anlamadım. Aşağıya devam. Arkadaşlar o odadan çıktım. Buradaki gaz lambaları ne kadar ilginç, ne kadar güzel.
Tıras çıkışı neymiş? Anlamadım. Ay ne güzel yapmışlar ama. Ya bunlar hep oyula oyula. Nasıl yapılmış? Ay burada kafanıza dikkat edin. Ay. Allah'ım ne kadar güzel. Ay şahane bir yere geldim. Çok güzel. Bu ne? Yemek yapmak için şirahanemiş. Ah. Ocak. Tandır yani değil mi? Ah. Çok güzel. Sanırım burası son. Aslında böyle devam edip arabaya ulaşabilirmişiz ama ben tekrar geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Bu yerin keyfine varmak istiyorum. Burada resmen yaşayan bir tarih var. Aman Allah. Şöyle gözükecek mi ki acaba? Kim bilir hangi atlara bağlandı bunlar. Testiler. Ay şurada oturmak ne kadar keyiflidir. Yazın burası o kadar güzel olurmuş ki besbelli yani. Ve şu an kış olmasına rağmen de hava çok güzel. Ay şu kapıya bayıldım. Allah'ım ne kadar güzel. Neyse ben bir buradan hızlı hızlı çıkayım yukarı. Çok güzel, çok. Tıras çıkışı neymiş ki acaba? Tıras, sonra bakayım tıras ne demek. Şuraya bayıldım. Buraya baktım mı ki? Burası kapalı. Yukarıya çıkalım. Arkadaşlar yem takasıymış. Bunu da göstereyim. Taka. Bizim taka farklı da bu başka bir şey. Bu bir baca. Yüklük. Yazıyor karşıda. Ağır sekisi.
Şurada yazıyı okuyun isterseniz. Yukarı yukarı yukarı. Arkadaşlar biraz önce en aşağıda şırahane vardı ya. Bu pekmez orada yapılmış. Ben de bir tane aldım. Gerçek üzüm pekmezi. Bu küçük kavanoza 20 lira verdim. Ben aşağıdan çıkmadım. Tekrar çünkü buraya geri geldim. Burayı da görmek istiyorum. Burası neymiş merak ettim. Şu güzelliği. Ay, tavuklar var. Gün batımını burada yapalım. Arkadaşlar Ürgüp'te gün batımı. Ama size şunu söyleyebilirim açıkça, samimiyetime inanın. Ben Uçhisar'ı daha çok sevdim. Niye bilmiyorum. Şu karşıda bir şey var. Orayı merak ettim. Oraya bir gideyim ben ya. Şurada bakın. Köprü mü ne var? Bir şey var orada. Kilise gibi bir şey var alt kısmında. Yani dediğim gibi Ürgüp'ten çok Uçhisar'ı daha çok sevdim. Şurası bir türbe mi sanırım? Oraya da bir bakalım. Şurası bir sergi alanı yazıyor. Burası Kılıçaslan Gazi Türbesi diyor ama sanırım açık değil. Kapalı arkadaşlar. Kilitli. İçerisi de gözükmüyor. Size çekemeyeceğim. Gözükmüyor çünkü. Gözükmüyor. Gözükmüyor arkadaşlar. Buradan çıkalım. Aşağısı kapalı olduğu için şuradan bir duamızı edelim arkadaşlar. Şunu sökeyim size, şunu göstereyim. Amin. Duamızı ettik. Yolumuza devam edelim arkadaşlar.